Ancak Allah'ı zikirle gıdalanır. Ruh ancak Allah'ı zikirle güçlenir, kuvvetlenir. Ancak Allah'ı zikirle temizlenir, paklanır. Ya kardeşim, sen müziğin peşine takılmışsın, ruhun gıdası diyorsun. Eğer sen şeytanlaşmışsa senin kalbin, nefsin, senin ruhunun gıdası olabilir. Oysa ki müzik şeytanın ruhunun gıdasıdır. Şeytanlaşmış insanların ruhunun gıdasıdır. Müminin ruhunun gıdası ibadettir, Allah'a kulluktur. Yemek nasıl ki üç öğün, iki öğün yemek yiyorsun, vücuduna gıda geliyorsa, ruhun gıdası da beş vakitte Allah'ı zikretmek. Bakın şimdi 11 ay vücudumuz yoruldu, yedi, içti, karaciğer hücreler çalıştı, karaciğer 24 saat çalıştı, mide çalıştı. Şimdi Ramazan ayında istirahate çekildi. Ne yapıyor? Toksitleri atıyor ve hücreler yenilenmeye başlıyor. Ya işte biz bu Kur'an'dan şeref buluyoruz. Kur'an'a ne kadar uyarsak o zaman eşrefi mahluk oluyoruz. Onun için mukabeleleri okuyoruz. Onun için Kur'an'ımızı açıp bakıyoruz. Onun için Allah'ı Allah ile muhabbet ediyoruz. Allah ile konuşmak istiyorsan açacaksın Kur'an'ı, okuyacaksın, takip edeceksin. O zaman sen Allah'la muhabbet etmiş olacaksın. Ben okumasını bilmiyorum. Öğreneceksin. Sen çalıştığın işi ananın karnından doğduğu zaman mı öğrendin? Yaptığın işi ananın karnından doğduğu zaman mı öğrendin? Yaptığın işi öğrendin de sana ebedi lazım olacak, ebedi. Hem dünyada hem ahirette lazım olacak Allah'ın kelamını niçin öteledin? Niçin kitabını arkaya attın? Niçin başkasının kitabıymış gibi öteleyip durdun? Evet. İşte biz ne zaman kainatın efendisinin, Rabbimizin, Habibinin emirlerine itaat edersek, işte o zaman gerçek manada mümin olacağız ve Rabbimiz de bizi müminler arasına katacak, iyiler, sıddıklar, sadıklar arasına katacak, Allah dostlarının arasına katacak. Bakın kainatın efendisi hadisi şeriflerinde ne buyurmaktadır? La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu teb'an lima ci'tu bihi.
Kesinlikle Müslüman olamaz diyor. Kesinlikle mümin olamaz diyor. Kim? Hatta yekûne hevâun teb'a. Benim getirdiklerim, Allah'ın emirlerini getirdiğimde eğer kendi nefislerinin heva ve arzularına uyar da benim getirdiğim Allah'ın hükümlerini elinin tersiyle iterlerse, elinin tersiyle ötelerlerse kesinlikle gerçek manada la yu'minu ahadukum, kesinlikle mümin olamazlar buyuruyor kainatın efendisi. Ey Müslüman kardeşim, haftada bir cuma namazı kılayım, ondan sonra işim bitti, elhamdülillah Müslümanım. Müslümanın bir vazifesi var, bir görevi var. Müslümanın günde 5 vakit Rabbi huzuruna çağırıyor. Gel diyor, gel, gel, gel temizlenesin, ruhun temizlensin, elin yüzün temizlensin. Toza kirlendin, dünya toz duman içinde. Ne yaptın sen? Elini yüzünü günde 5 vakit temizlenirsen sende kirpas kalır mı? Ne o bedende kirpas kalır, ne o kalpte kirpas kalır. Gerçek manada. Ama ben kılıyorum ama huzur bulamıyorum. Kılıyorum ama bereketim yok. Kılıyorum ama o zaman namazda suç yok. Kendinde suç arayacaksın. Kazancına bakacaksın. Diline, lisanına bakacaksın. Allah'a yönelişine bakacaksın. Eğer sen gıybet ediyorsan, haram lokma yiyorsan onları keseceksin ki o zaman zaten gerçek namaz sana onları kestirir. Gerçek namaz zaten seni onlardan korur. Çünkü Cenab-ı Allah ne diyor? Ve akîmus sale, namaz kıl demiyor. Ve akîm, dosdoğru namaz kıl diyor. Dosdoğru namaz kıl deyince dünyaya Allahu Ekber diyorsun. At arkaya dünyayı. Bütün dünyanın düşüncelerini, sıkıntılarını arkaya at. Geldim huzuruna ya Rabbi. Derdimi sana arz ediyorum ya Rabbi. Senden başkası benim derdimi çözemez. Çare sende, dert sende, derman sende ya Rabbel Alemin. Huzuruna geldim ya Rabbi. Bak bütün günahlarımla yöneldim. Bir kez geldim senin kapına ya Rabbi. Sen beni mahcup etme ya Rabbel Alemin. Kalbimi nurlandır. Kalbimi Kur'an'ın ışığıyla, nuruyla nurlandır. Gönlümü feraha erdir ki ya Rabbi bir daha sana itaatsizlik etmeyeyim. Bir daha haramlara gitmeyeyim. Bir daha melayani işlerle meşgul olmayayım. Ya Rabbi sana tam manasıyla bütün bedenimle, kalbimle, bütün azalarımla sana yönelebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi diye yalvardık mı?
Ama dünya işi olsa ooo, öyle ağlıyoruz, öyle ağlıyoruz ki şuyumuz var, buyumuz var. Hangi birimiz sabah namazı kaçtı diye ağladık? Var mı ağlayan sabah namazını güneşten sonra bırakıp da Ya Rabbi gelemedim huzuruna. Güneş benden önce senin huzuruna geldi Ya Rabbi. Hüngür hüngür ağlayabildik mi? Nerede? Kaçarsa kaçsın ya, daha ölene kadar zaman var. Nasıl olsa cebimde para kaçmadı. Para kaçsa o ilan bile verdiririz. Ya bizi kurtaracak, Allah'a yaklaştıracak, kötülüklerden kurtaracak namazdır. Namaz insanı bütün pisliklerden kurtarır. Namaz insanı hayasızlıktan, meleyani işlerden, boş işlerden, hepsinden. Cenab-ı Allah yalan söylemez. Cenab-ı Allah'ın mührü var, mühür basıyor. Ve akimus salâ innes selâte tenhâ diyor. Basıyor mühürünü. Sen gerçek manada namazını kıldığında, Allah'a yöneldiğinde seni yaklaştırmaz. Neye? Anil fahşa, yalana, harama, gıybete, dedikoduya, ahlaksızlığa, hayasızlığa, fenalığa, boş işlerle meşgul olmaya, meleyani işlerle, kahvehanede oyun oynamaya, oyuna dalıp da o başka bu başka. O başka bu başka olur mu? Sen namazdan, camiden çıktıktan sonra namaz senin hayatına sirayet edecek. Seni oralardan koruyacak. Canım sıkılıyor, canın çekile senin. Allah'ın kelamını okursan senin canın sıkılır mı? Allah'ın huzuruna durursan senin canın sıkılır mı? Demek ki sen boş işlerle meşgul, daha kendini verememişsin ki canın sıkılıyor. Ya bütün kötülüklerden muhafaza eder, korur diyor Cenab-ı Allah. Vel münker, ne kadar yasaklan faizden, dedikodudan, zinadan, fuhuştan, ahlaksızlıktan, kumardan, içkiden, hepsinden ne kadar yasaklamış olduğumuz pislikler varsa hepsinden muhafaza eder, engeller. Bir set örür oraya gidemezsin. Bir kale kurar oraya, uçağınla geçmek istersin, uçak bulamazsın. Yani oranın önüne bir set örür. Öyle bir set örür ki sen oraya gidemezsin, göremezsin daha o gideceğin haramı. Önüne engeller çıkar, gidemezsin. İşte namaz insanı o şekil koruyacak. Oruç insanı o şekil kalkan olacak. Oruç kalkandır. İşte o şekil kalkan olacak. Cenab-ı Allah ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Az erken gelirsek sohbetimizi zamanında bitiririz. Tabi ezanı, Ramazan'ı daha bulamayız. Geçen sene aramızda olup bu sene olmayanlar. Onun için değerini, kıymetini bilelim. Camimize ezan okunurken gelmeyelim, biraz erken gelelim ki bir kelam öğrensek, bir kelam uygulasak günde bir kelam yeter bize.
Hiç öğrenmemektense bir kelam bize yeter inşallah. Cenab-ı Allah ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Bir de gene bak işte cami cemaatimizdendi. Buranın, Kakvan'ın cemaatindendi. Mahallemiz sakinlerindendi. Rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Mahallemiz sakinlerinden Artvinli Fahri abi vefat etmiştir. Cenazesi yarın saat 10'da evinin önüne, Yunus Emre Caddesi, şu Kırşehirli siteler var da, örnek siteleri.
Carrefour'un yanı, Carrefour'un yanı hocam.
Carrefour'un yanındaki
Örnek apartman.
Örnek apartman oraya gelecek. Oradan memleketi Artvin Şavşat'a gidecek. Cenab-ı Allah bizim varsa hakkımız helal olsun. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rabbim bizlere de uyanışlar nasip eylesin.
Amin.
Bizler de gideceğiz. Şimdi o gitti, sıra bizde. Sıra bizde. Bizim üzerimize ne düşüyor? Biz de öleceğimizi, el mevtu hakkun, ölüm haktır deyip ona göre hazırlanabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.